Evet, sevgili gençler, sevgili aileler, hoş geldiniz. Hepiniz için e, çok önemli bir zamanın başlangıç noktası. E, bu sene gerçek anlamda Mart ayından itibaren Covid süreci içinde enteresan bir e, dönemi yaşadık. Belki de yüz yıl içinde yaşanmış en önemli dönem bu dönem. Ve yüz yıl içinde dönem gerçekleşti ama bence dünya tarihinde ilk defa bir ilk oldu. Neden derseniz dijital dünyada inanılmaz fark yaratıldı ve bu yaratılma süreci içinde de çok ciddi şekilde e, inanılmaz farklılıklar oldu. E, gerçekten bizim için çok önemli bir dönem. Ben çünkü hem Boğaziçi Üniversitesi'nde hem Harvard'da hem Stanford'da e, gerçekten çok önemli çalışmaların içindeyim. E, binlerce öğrencinin online eğitim süreci içinde yer alan ve bu anlamda da e, gerçekten e, gençlerimizin, ailelerimizin e, bu anlamda geleceği yapılandırmak adına e, yön gösteren, kariyerlerini yapılandıran bir süreç içindeyim. Gerçekten çok isterdim. Şu anda çok yüklü bir e, sunum dosyam var. O yüzden sunum dosyam yüklenemedi. Gerçekten sizlere göstermek isterdim. E, ama e, şu anda özellikle konuşarak size anlatmaya çalışacağım ve e, gerçekte sizlere bu anlamda yol göstermek istiyorum. E, şu anda aranızda lise sonda, yani on ikinci sınıfta, on birinci sınıfta, onuncu sınıfta, dokuzuncu sınıfta, bilmiyorum belki sekizinci, yedinci sınıfta çocukları olan aileler var ve bizleri dinliyor olabilirler. Pandemi krizi öncesinde şu an için Türkiye'nin D N A'sı çıkartılmıştı ve bu D N A'ya göre Türkiye'de bin dokuz yüz doksan öncesi, bin dokuz yüz doksan öncesi doğan insanlar yüz yedi yaşına kadar yaşayacakları belirlenmişti D N A'mıza göre. yüz, bin dokuz yüz doksan yılı sonrasında doğanlar için ise bu rakam yüz on, yüz on beş yaş, yaşlarını göreceği söyleniyordu. Özellikle Anadolu insanının gerçekte inanılmaz derecede zengin bir, biliyorsunuz, bitki örtümüz var. Flora ve faunamız çok zengin. O yüzden biz aslında özellikle Gaziantep'in müthiş yemekleri de söz konusu olduğunda bakmayın siz, biz inanılmaz derecede dünyada en iyi beslenen, en kaliteli beslenen grubun içindeyiz. Yani baklavalarımız falan olsa bile en iyi beslenen grubun içindeyiz. Ee, gerçekte aslında çok kaliteli gıda alıyoruz. Aldığımız gıda organik gıda.
Bu nedenden dolayı da aslında bizler, e, çok az, çok çok ama dünya çapında inanılmaz şanslı bir toprak ve bölgede bulunuyoruz. E, suyumuz zengin, e, ve bu anlamda da farklı anlamda tarhana çorbamız yeter. Hani Gaziantep'in zengin mutfağından bahsetmiyorum. Tarhana çorbamız yeter. İnanılmaz derecede dünyanın birçok genci cornflakes denilen dandik, e, mısır unundan yapılmış kötü, e, gıda ile beslenirken bizim çocuklarımız çok iyi gıda ile besleniyorlar. Bu anlamda büyük bir zenginlik içindeyiz. Her ne kadar fark etmesek bile. Evet, pandemi, pandemi krizi sonrasında gerçekten dünya yeni bir dünyaya doğru geçiyor ve aramızda çocuklarınız o kadar tatlı, o kadar dünya tatlısı gençlerimiz var ki bugün iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarında sizlerin okulundan, yani Gaziantep Okulları Vakfı'ndan mezun olacaklar. Sonrasında dünyanın ve Türkiye'nin en iyi üniversitelerine dağılacaklar ve burada dört yılda bir üniversite eğitimi alacaklar. Yani bugün bir gün, bugün, e, özellikle üniversite sınavına girecek olan gençleri düşünelim. iki bin yirmi yıllarında mezun olduklarında, üniversite yıllarında iki bin yirmi dört yılında üniversiteden çıkacaklar. kırk ile altmış yıl değer üretecekler. Bugün iki bin altmış dört, iki bin seksen dörtleri, iki bin altmış beşleri, iki bin seksen yedileri, hatta iki bin doksanları düşünecek bir nesille beraberiz. O yüzden bugünkü çok teşekkür ediyorum Gaziantep Okulları düşünce anlamında gerçekten bizlere ulaşmış olmalarına gerçekten çok takdir ediyorum. Çünkü öğrencilerine, velilerine bu anlamda kariyer anlamında aslında çağımızın iki bin yirmilerini, iki bin otuzlarını değil, iki bin elli ve sonralarını düşünmek için gayret içinde pandemi gibi çok zor günlerden geçerken bu anlamda yapıcı, yenileyici bir sistem içinde gerçekten öğrencilerine, velilerine yol gösteriyor olmaları adına teşekkür ediyorum. Bizleri İstanbul'dan buldular.
Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten tebrik ediyorum. Her birinize her anlamda göstermiş olduğunuz destek, gayret, ben bir şey olduğum için değil, sizin göstermiş olduğunuz bu dönemde herkes yaz tatilinde kebap yaparken siz gayret gösteriyor olmanız bence çok önemli bir konu. Bu anlamda gençlere, ailelere yol gösteriyor olmanız önemli konulardan biri. O yüzden Sınıfımızda oturan ya da yanımızda çocuğumuz olarak masamızda oturan gençler aslında iki bin ellileri, iki bin yüzleri yönetecek. Bebeler geleceğin liderleri, geleceğin alanındaki yöneticileri olacak. Size samimiyetle söylüyorum. Biraz önce Gaziantep'ten bir genç aradı ve şunu söyledi. Hocam ben iki bin yirmi yılı mezun olacağım. Sizin şu anda, e, bir sunum yapacağınızı öğrendim. Ben gerçekten Amerika'ya gidip iş adamı olmak istiyorum. Milyon dolarlar kazanmak istiyorum. Gerçekten çok önemli işler yapmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Bence çok önemli bir konu. Çünkü Gaziantep girişimciliğin de bir merkezi, medeniyetin merkezi olmasının ötesinde girişimciliğin de merkezi. Biz çok iyi biliyoruz ki Gaziantep'ten Türkiye'nin en önemli çalışmaları yapılıyor. Bu sene teknoloji anlamında üç Teknoloji, üç T Vakfı Teknoloji Festivali'ni, Türkiye'nin Teknoloji Festi'ni, Festivali'ni Gaziantep'te düzenleyecekti. Ben e, Mehmet Fatih Kaçır'la da çok iyi tanışıyorum Boğaziçi Üniversitesi'nden. İnşallah bir şekilde bunu da gerçekleştirecek. Gençlerimiz bu anlamda kendilerini gösterecekler. İstanbul'dan sonraki çok önemli bir gelişme ki Gaziantep bu anlamda sadece Türkiye'nin değil, o bölgenin çok önemli bir çıkış noktası. Bu anlamda gerçekten sizleri öncü olduğunuz, önderlik yaptığınız için teşekkür ediyorum. Acizane, fakirhane. Peki bizi ne bekliyor? Bizleri, gençleri ne bekliyor? Sevgili hocalarım, sevgili aileler, anne babalar, sevgili gençler. yirmi birinci yüzyıl çok enteresan gündem getirecek. Özellikle şu anda e, Covid diye geçen bir pandemi kriziyle beraberiz. Bana soruyorsanız biraz plandemik bir durum, planlanmış gibi. Neden derseniz Amerika Çin'e karşı çok büyük güç kaybediyordu. Özellikle bu beş G meselesi inanılmaz önemli bir konumdaydı. Bu nedenden dolayı bir, bir şeyler oldu, bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki özellikle Eylül, Ekim, Kasım, Aralık özellikle yapılan araştırmalarda gözüküyor ki belki de dünyanın en karanlık kışlarından birini geçirecek. Ama bu süreç içinde çok büyük bir dijital değişim, de-, dijital de-, dönüşüm olacak ve gençlerimizi bu anlamda geliştiriyor olmamız lazım. Sevgili gençlere iki alan.
Hocam sanıyorum Hı hı. E, yirmi birinci yüzyıl becerileri bu anlamda artık gitgide önem kazanıyor galiba. Bahsettiğiniz kapsamda da bakacak olursak artık sadece okuldan, e, okul birincisi olarak e, mezun olmak ya da derece yapmanın dışında e, artık bu becerileri edinerek iletişim becerileri, sosyal beceriler, I C T okuryazarlığı gibi e, birçok alan var aslında.
Aynen.
E, buradaki akademik başarıyı sanırım bir e, yaşamsal beceriye dönüştürmemiz gerekiyor.
Aynen, çok haklısınız. Ben de tam onu söyleyecektim. Artık İngilizce bilmek yeterli olmayacak.
Hı hı.
İngilizceyi çok iyi biliyor olmak yeterli olmayacak. İngilizce kadar çok yüksek oranda yetkinlik kazanacağımız bilişim, bilgisayar dillerinde çok iyi değerlendiriyor oluyor olacağız. Bugün Türkiye dünya Türkiye tarihinde bu kadar kaosun olduğu bir zamanda yüz tane, bakın yüz tane çalışanı olan Boğaziçi Üniversitesi mezunu bir genç dünya tarihinde bir unicorn, startup değil, unicorn dediğimiz bir milyar üstünde, yani bir milyar sekiz yüz milyon dolar değerlemesi sağlanan bir satış gerçekleştirdi ve Peak Games diye tanımladığımız bir e, oyun şirketini Amerika'nın bir numaralı oyun şirketine sattı.
Hı hı.
Evet, gençleri desteklemek, gençleri bu anlamda desteklemek, yüreklendirmek, yapılandırmak gerekiyor. Önümüzdeki dönemde geleceğin mesleklerinde büyük değişim var. Bu değişim sürecinde anne ve babaların oğlum kalk ders çalış demek yerine oğlum gerçekten ya da kızım gerçekten sana nasıl destek olabiliriz diye, diye değerlendirebileceğimiz yeni dönemin aslında tam da eşiğindeyiz. O yüzden sevgili anneler, babalar, sevgili gençler, bu anlamda dünyada çok daha büyük, çok daha farklı bir noktada değişim ve dönüşümü nasıl gerçekleştirebileceğinize bakmanızı tavsiye ediyorum. yirmi birinci yüzyılda şu anda sunum yapamıyorum ama sevgili Duygu hocanıza sunumumu yolladım. Orada göreceğiniz üzere iki bin yirmi beş yılında çok önemli bir değişim var. Avatar projesi diye tanımladığımız ve iki bin kırk beş yılını hedefleyen, bu dönem içinde iki bin on beş yılında başlayan bir projenin iki bin yirmi ve iki bin yirmi beş dönemindeki sürecini yaşayacağız.
iki bin on beş yılı sonrasında hepimiz akıllı telefonlar elde ettik ve bu süreç içinde Google, Yandex gibi arama motorları bizim nerede ne olduğumuzu değerlendirdiler. Ama iki bin yirmi ve sonrasında artık belki de vücudumuza çip takma dönemini konuşuyor ve değerlendiriyor olacağız. Bu anlamda sevgili gençler, sizlere hitap ediyorum. Siz geleceğin liderleri değil, önderleri olacaksınız. Ne demek önder? Önde giden, yolu açan, ışık tutan, nefer olan, ışık olan insanlar olacaksınız. Bu anlamda ta iki binli yıllardan beri, yani milattan önce gelen süreçten beri akademik dünya sekiz tane çok önemli alanı ön plana çıkardı. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Nedir bu sekiz alan? Tıp, mühendislik, sosyal bilim ve sanat. Bu sekiz alan her zaman ara yönleriyle beraber psikoloji eğitim, biyoteknoloji, mimarlık, görsel sanatlarla beraber çok ciddi bir kuzey, güney, doğu, batı gibi oluşturacak. Tıp dünyasını güney, sanat dünyasını kuzey, batıyı mühendislik, doğuyu sosyal bilim olarak alın ve bu anlamda psikolojiyi güney ya da kuzey batı olarak nitelendirin. Ara yönler olarak biyoteknolojiyi, mimarlığı ve görsel sanatları oturtun. Tam ortada, bu pusulanın tam ortasında eskiden işletme vardı ama artık işletme önemini yitirdi. İşletmenin yerine tam ortada şu anda yapay zeka var. Biraz önceki yapılan çok büyük bir webinar gerçekleştirdi. Dünyadaki en önemli üniversiteler. O webinara göre dünyada on altı trilyon dolarlık iş hacmi artık yapay zeka üzerinden gerçekleşiyor olacak. Yapay zeka, makine öğrenmesi, büyük veri ve hukuk tam ortada yer alacak.
Finans daha fazla mühendislik alanına doğru kayıyor. yirmi birinci yüzyılda en fazla ön plana çıkacak olan alanlar sayıyorum. Birincisi tıp, tıp, paralelinde biyoteknoloji, psikoloji çok önemli olacak. Mühendislik, mimarlık gibi alanlar dünya çapında iş gücünün yüzde doksan beşini kapsıyor olacak. Ne yazık ki sosyoloji, tarih gibi alanlar maalesef ki önemini yitiriyor. Görsel sanatlar gibi alanlar, sanat gibi alanlar önemini yitiriyor. İşletme daha çok master seviyesinde bir M B A programıyla sınırlandırılıyor. Ama hukuk ön planda. Özellikle yirmi birinci yüzyılda bilişim hukuku gibi alanlar ön plana çıkıyor. O yüzden sevgili gençler, T M yani Türkçe matematik okuyacak olan gençler, sizlere sesleniyorum. Psikoloji, hukuk gibi alanların üzerinde durun. M F okuyacak olan öğrenciler, sizlere sesleniyorum. Tıp, biyoteknoloji ve özellikle bilgisayar mühendisliği başta olmak üzere, bilgisayar mühendisliği başta olmak üzere makine, elektrik, elektronik ve kimya mühendisliği alanlarına yoğunlaşın. T S okuyacak olan öğrencilerimiz, Türkçe sosyal okuyacak olan öğrencilerimizin ise bu anlamda özellikle sürdürülebilir kalkınma projeleri olan Birleşmiş Milletler'in projeleri dahilinde özellikle fakirliğin, açlığın minimize edileceği, sosyal inovasyonun ön plana çıkartılacağı önemli projelerin içinde yer almalarını tavsiye ediyorum.